Efendim yaklaşan kurban bayramı, fiyatları artan kurban hisseleri, efendim açıklanan tasarruf planı ve tasarrufa uygun bir şekilde Audi A sekizinden vazgeçen Diyanet. Vatandaşa soracağız, vatandaş kurban kesecek mi diye. Hayır.
Kesemek pahalı nasıl kesek?
Ne demek kesemezsin?
<laughs> Pahalı nasıl kesek?
Denedin mi hiç, gittin mi fiyatlara sordun mu?
Vallahi yeni memleketten koçtuk. Kesecek durumumuz yok.
Memleket nere?
Tokat.
Ben de Tokatlıyım.
<laughs>
Niye göçtün?
Öyle oldu. <laughs> He, kahillendim geldim.
Kahillendin geldin. Neye kahillendin?
Oğluma gelinime kahillendim geldim.
Anam gelin orada mı kaldı?
<laughs> He.
Kurtuldun ne diyeceğim boş ver.
<laughs> Kurt.
Gelin kahrımı çekeceğin daha.
İşte.
Ne oldu? Yokluk mu oldu?
Yok.
Tarla mı bitti? Hayvancılık mı bitti?
İkisi de bitti. Yok oğlum yok. İkisi de yok bizde.
Nasıl köyde durumlar?
Köyde durumlar hiç iyi değil.
Niye ideal?
<laughs> Ne diyeyim? <laughs>
Bak tasarruf planı açıklandı. Sayın Mehmet Şimşek tasarruf paketi açıkladı. Diyanet de yeni bir araç almıştı Audi A sekiz. Ben de dedi vazgeçtim dedi.
He.
Audi A altıya bineceğim artık dedi.
Ben o kadar bilemem.
Cuğa cuğa ne merhabası ha, Allah Allah.
Ya bir dakika dur be.
Alo.
Türk emeklisi bol bol telefonla konuş.
Telefondan konuşuyor, karşı taraf açmış, ben açmışım.
Niye açsın?
He? A, a, he, he.
Niye açsın?
Alo, he, aç aç.
Niye?
Bunlara, onlara ayrı kalıyor ya, neye acı? Bir kilo et beş yüz ha.
E ben de onu soracağım. Kurban kesiyor mu diye soruyorum.
Ha. Kurban?
He.
Bir karpuz kesemiyor diye kurban kesin Allah'ın hikmeti ya. Biz karpuzu bir, budur, bir, bir aydır karpuz alacağım, gözüm kesmiyor. Karpuz keseceğim, <laughs> tamam mı? Şaka etmiyorum ha.
Karpuz da kesemiyor.
Karpuz kesemiyorum, ne ne?
Tavuk?
Tavuk?
Tavuk da kesemez.
Ya tavuğa dürbünden bakıyoruz arkadaş ya.
Aman Allah'ım.
Vallahi billahi ya. <laughs>
Efendim ikinci sorumuz tasarruf paketi açıklandı Sayın Mehmet Şimşek.
He, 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 kimidir?
Tasarruf edeceğiz bir şeylerden, siz dedin. Aha sen de.
Aha, bizi neyimiz var ki tasarruf edek? Belki yolda yürümeyek. Başka başka tasarruf ne edek? Bir yürümek var, onu da, bunu da şey edek. He.
Bir yürüyüş kaldı elinde.
Ha bir yürüyüş kaldı, bir de hava kaldı.
Havaya az solu.
He he havaya sulak, ondan tasarruf yapak, bir de yolda yürüdüğümüz zaman tasarruf yapak. Tamam.
Efendim yenge var mı hayatınızda?
Ha?
Hayatında bir yenge var mı, hanımefendi var mı?
Hanımefendi var he.
Akşam ne yiyorsunuz? Bana bir akşam yemeğinizi söyle.
Ya, ya ne yiyeceksin işte ha?
Söyle ya.
Ne yiyeceksin? on bin liradan ne yersen ha? Ben sana sorurum.
Kira var mı?
Yok kira yok.
Allah'tan.
Oğlumun evi var oğlumun. Benim değil ha. Oğlumun evi var ha. He he.
Ha.
Çocuk almış, bizi koymuş içine. Burada sağlık sorunlarımız var diye onun için şey diyor.
Allah şifa versin.
He he.
Yenge diyor mu peki hayatım şöyle bir çıkalım mı bir kebap yiyelim?
Kebap. Kebap yemek.
Ha?
Olmaz mı ya?
Yok yok ya.
Ya ıstakoz demiyorum, kebap.
Şey, istakoz, olsa istakoz da yeriz ama kebabı bırak çorba bile yiyemiyoruz kardeşim.
Allah Allah.
Vallahi billahi ya.
Dayı kaç yaşındasın?
Ben altmış altı.
Hiç bu yaşa kadar böyle yokluk gördün.
Bu hayatta. Hiç hayatta hayatta. Bak benim babam kasaptı. yüz seksen bin lira aylık alıyordu o zaman. yüz seksen bin lira. Bağkur aylığı. yüz seksen bin lirayı bana verdi. Ben gittim yüz seksen bin liraya. Ya o zamanki para ha. Yani bugünkü bin sekiz yüz lirayla değil mi?
Evet.
He. Gittim altı tane keçi aldım. Şimdi sen bir Bağkur'un aylığından kaç tane keçi alırsan?
Bir tane alamam.
İyi. Daha ne, daha neyimiz iyidir.
Komşuluk var mı? Akrabalık var mı?
Yo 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 onlar hep öldü. Ha bu, ha bu yirmi senede her şey öldü.
yirmi senede öldü.
He.
Soruyorlar. Dayıya sor bakalım Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunu kime vermiş?
Ben şeye verdim. C H P'ye verdim. He, ben C H P'liyim.
Kendine iyi bak.
He. Yani kazı.
Karpuz inşallah alırız biz de.
Ka, ka, ha.
Kameramandan alayım da kesek yiyek.
Yok kardeşim, kameranın zavallı. Ne bileyim.
Evet.
Bunda hiçbir şey yok.
Var mı yavrum?
Emeklinin konuşacak niye hali yok?
Yok yavrum, koymadılar. Kolumuzu kanadımızı kırdı bıraktılar.
Kime koymadılar?
Öğren, öğrenci yurduna da mahkum ettiler bizi. Yüzde on beş indirim yapıyor Işıkhan.
Bir şey daha soracağım. Kurban kesiyor musun?
Hiçbir şey sor. Ula oğlum tavuk alabiliyor musun diye sor orada. Tavuk alabiliyor musun?
Tavuk alabiliyor musun?
Ya emekliyle dalga geçmeyin yavrum.
Ya niye amca soruyorum?
Dalga geçiyorsunuz yavrum ya.
Sen nerelisin?
Nerede? Ben de Tokat.
Tokat'ın neresi?
Musulu.
Alevili misin? Alevi misin?
Sapına kadar.
Sap.
<laughs>
Sapını görmeyelim, boş ver.
İyi zaman kardeş.
Tamam.
<laughs> Ürküyor mu?
Sapına kadar dedim, ürküyorum ben biraz. Ürküyorum. Bu sakat işler, sap map.
Yok kardeş.
Şimdi sana bir soru.
Ürkme. Sor kardeş.
Kurban bayramı geliyor, kurban kesecek misin?
Kesemem kardeş, yalan söylemeyeyim.
Geçen yıl kestin mi?
Yok kardeş.
Evvelki yıl kestin mi?
Yok.
Evvelki yıl kestin mi?
Kestik o zaman.
Son dört yıldır tık yok diyorsun. Sapına kadar kesemiyorsun.
Sapına kadar.
Ne olacak bu vatandaşın hali?
Bu vatandaşın hali mi?
He.
Sana vermiş değil mi?
Söyle abi.
Zengin zengin olur.
Fakir fakir olur.
Fakir fakir olur. Fakirin tavuğu tek yumurtlar, zengininki çift yumurtlar.
<laughs>
Heh. Yalan mı?
Evet. Zenginin tavuğu çok mu geziyor ondan mı?
Valla onun fazla bilgisini bilmiyorum da zengin zengin her zaman zengindir.
Efendim bir tasarruf paketi açıklandı.
He.
Tasarruf paketini nasıl buluyorsunuz? Diyanet de e, lüks araç tercihinden vazgeçti Audi A sekizden. Bu tasarruf bir şeyler düzeltir mi?
Hiçbir şey düzeltmez.
Ben kendi görüşümü diyorum. Hiçbir şey diyeceğiz. Tasarruf yaptığın an baştan yapacağım.
En baştan diyorsun.
Aynen öyle.
Soralım dayıma, kurban kesiyor musun?
Yok, kesmiyorum. Ne kurban?
Geçen yıl kestin mi?
Hiç kesmedim. on senedir hiç kesmiyorum.
on yıldır.
on yıldır hiç kesmiyorum. Neyle keseyim?
Senin gençlik yıllarında baban kesiyor muydu?
Tabii ki canım. Babam da kesiyordu, dedem de kesiyordu. Ben elli iki yaşındayım. yirmi, işte on on beş sene öncesine kadar hep kesiliyordu. Şimdi hemen yok. Neyle keseceğim? Gücün yetmiyor ki. Kurban kaç para olmuş şimdi? Nasıl kurban keseyim ben?
En kötü büyükbaş yüz elli bin lira.
Ee, nasıl keseceğim ben? Ben e, inşaatla çalışıyorum. kırk bin lira aylık alıyorum. Nasıl keseceğim? Ha söyle bana. on iki bin lira ev kirası veriyorum.
Evet.
Elektriğim, suyum, şeyim, e, normal kumanyam, işte evimin ihtiyacı sıfıra sıfır geliyor. Nasıl kurban keseceğim? Hadi söyle de ki şöyle kesersin kurbanı de. Diyorlar ki hep e, kesiyoruz işte şey diyoruz. Ne kesmez? Yalan konuşuyor. on on beş kişi bir yere toplanıyorlar işte, kurban da değil o. Et almak için, şey etmek için on on beş kişi toplanıyorlar.
Et kavurmak için on on beş kişi toplanıyor.
Kurban keser. Kurban kurban değil. Eskiden kurban öyle bir şey yoktu. Kurban alır, keserdin, kurbanı keserdik biz.
Millete dağıtırdın.
Koluna komşuna dağıtırdın. Kalanı da yine kendin yemiyordun. Kolun komşunu çağırıyordun, yediriyordun, bir de Kur'an okutuyordun. Şimdi yok öyle bir şey. Nerede? Gördünüz mü? Kaç yaşındasın sen?
otuz yedi.
otuz yaşında. Sen de yine gerileri bilirsin belli bir yerleri.
Tabii bilirim.
Ee, o, o zamanlar vardı bizim oralarda.
Şimdi de alıyor kurbanı, dolduruyor derin dondurucuya.
Şimdi yok. Tabii ki canım, şimdi kurban, kurban yok, kurban değil. Adam et, karnını doyurmak için, et yemek için işte kesi, onu da yapıyor.
Anladım. Bu tasarruf paketi açıklandı Sayın Mehmet Şimşek. Bir umut var mı?
Mümkünatı yok. Ne tasarruf, ne tasarrufu ya?
Tasarruf edecek devlet.
Ne tasarruf? Mümkünatı yok.
Sen de.
Ne tasarrufu? Adam eski arabaları şey işte tasarruftan götürüp bırakacak, yeni arabaları sıfır arabayı tekrar yine devam edecek. Ne diyecek?
Ya bu nasıl tasarruf?
Tasarruf değil ki. Ne tasarrufu? Yalan.
Yalan.
Tabii canım. Emekli, emekli olsam da ne konuşsam ben de konuşuyorum ben zaten.
Konuşuyor ya lan dayı, sen gel de konuş. Bu konuşuyor adam.
Gerçekleri konuşuyorum ben. Adamlar bizi kandırmaktan başka bir şey var mı?
Bizi kandırmaktan başka bir şey yok diyor.
Yok canım, ne paso kandırıyor. Onlar da inanıyor ha. Öyle insanlar var ki inanıyor. O kadar geri zekalı insanlar var ki inanıyor buna. Ha böyle var ya şunlar.
He.
Onlar hep inanıyor. Bir de gerçek diyor ki oğlum öyle bir şey yok, ne şey vardı, açlığı var. Ulan geri zekalı karnını doyuramıyorsun, ne açlığı var diyorsun. Gidiyorsun ha burada geçen gördüm ha burada bir bayan, kapalı bayan. Tesadüflü. Şeye baktı ha. Çöp bidonuna, deniz tıpı çöp bidonuna koymuşlar kadın. O yana baktı, bu yana baktı ekmeğe. Çöp bidonundaki askılı, askılı ekmeği aldı. Yanına vardım dedim ki abla dedim şey, hemen utanmana gerek yok. Seni bu duruma düşürenler utansın. Bir şey söylemedi. Aldı kadın, söylemez hep cebimde yirmi lira param var ha. Başka param da yok. Çıkarttım yirmi liraya kadına verdim. Dedim ki kardeş seçim olsa dedim şimdi yine kime verirsin? Tabii, tabii ki dini bütün insana. Ver paramı dedim, aldım yirmi lira elimden. <laughs> Zehir zıkkım olsun sana bak. Çöpten ekmeği alıyor. Bir de diyor ki tabii ki de dini bütün insana veririm şey diye. Oy mu diye. Ne diyeceksin bu insanlara? Diyorum insanlar mal zaten. Ben değil ki hepimiz aynıyız yani. Ben mil, dünya dünya dönse ben AK Parti'ye oy vermem. C H P'den başkasına oy vermedim bu zaman. Vermem de ama verenler var. O işte adamlar daha böyle sürünsün. Ben sürünüyorum zaten, onlar benden daha beter olacak şimdi.
E, burada etin kilosu beş yüz T L. Yıl sonunda sence kaç para?
Yıl sonunda beş yüz dedi, yedi yüz elli sekiz yüz. En, en az yedi yüz elli sekiz yüz.
Yani ne olacak? Daha mı sofralarımız?
Kötüye gidecek canım. Et, et göremeyeceksin ne görmesi. Ben e, on iki, on üç senedir babamgilden ayrıyım. Yani ayrıldım ayrıldım. Ben görmedim daha et, kırmızı eti ya. Alma şansım yok yani. Dört tane çocuğum var. Ben şimdi dört okula gideyim. Nasıl et alacağım ev kira?
Aman Allah'ım.
Nasıl et alacağım, yedireceğim ben onlara? He, Kurban Bayramı da çok iyi. Komşun olursa da kurban kesip de verirse eskisi gibi. Öyle, yoksa yok. Mümkünatı yok yani. Alıyorum diyen ya benim gibi durumdaki insan alıyorum diyen adamlar da yalan konuşuyor yani et alıyorum diyen. At ne, et ne mal yok.
Hainlik yapmayın, İHA'larımız var, SİHA'larımız var.
Tabii ki canım şey e, dünyayı biz fet şey diyor ya. Hükmü dünya biz hükmü diyor. Tabii ki.
Yunanistan'ı otuz dakikada fethederiz dedi. Geç.
Tabii ki canım yetmez olur mu? Tabii ki tabii. Nerede neyle ne diyormuş?
Vallahi dedi bak.
Askeriye mi kaldı? Askeriye var mı? Soruyorum ya, askeriye var mı? Eski askeriye. E, var canım, o var ama Tayyip Erdoğan'a bağlı askeriye var. Halka şey dev, şey e, hükümete de, de hükümete bağlı, devlete bağlı askeriye yok ki. Halkı düşünen askeriye yok ki. Hep onlar da şimdi şey düşünüyor. Tayyip Erdoğan ne derse onu yapıyor. Reismiş, reis çıkmış, ben ne desem öyle diyor.
Bu işler nasıl düzelir?
Düzelmez. Bu adam gitmedikten sonra düzelmez.
Gidince düzelir mi?
E, gidince yok düzelmez. En az on senesi daha var. Şu adam gitsin on sene sonra düzelir. Düzelmez ama bu adam gitmeden hiçbir zaman düzelmez. Çünkü
Sizin mahallede hali hazırdaki iktidara oy veren, vazgeçen çok oldu mu artık?
vallahi bilmiyorum da oldu ama. <clears throat> Bu belediye seçimlerinde oldu. Bayağı bir şey oldu, fark etti.
Bugün seçim olsa yine daha erir mi?
Erir. Erir. Ona, ona kanaatim var, erir. Erir. Bu adam ya gitti ya, bu adam bitti. Bu, bunun daha şansı yok. Alma şansı, çekme şansı yok. Bu bitti. Kendi kendine daha inşallah daha kötüye gider. Onun durumu daha kötü olur. Aynı ANAP vardı, ANAP. ANAP nasıl <clears throat> bir anda çok yükseldi gitti. Bu da aynısı olacak işte ya. Aynı ANAP gibi olacak abi bu. Bu seçimden sonra bitti bunun şeyi. Hükmü bitti. Bu da yok.
Bayramı yaklaşıyor.
Evet.
Kurbanlık aldın mı?
Almadım.
Alacak mısın?
Yok, almay almayı da düşünmüyorum.
Kurbana mı inanmıyorsunuz?
Yok, estağfurullah öyle bir şeyim yok da maddi durumdan.
Maddi durumdan.
Tabii.
Biliyorsunuz bir tasarruf paketi açıklandı. Bu tasarruf paketini beğendiniz mi? Umut vaat ediyor mu?
Tasarruf paketinde hiçbir şey yok ya.
Bir şey yok mu?
Yani yine hep halkın sırtına binilecek bir şeyler var. Sarayda bir şey yok. Başkalarından kısıtlama yok.
Diyanet de Audi A sekiz kiralamıştı kendine günlük on bin T L'ye, ondan vazgeçti.
Vaz mı geçti?
Vazgeçti.
Çok yazık olmuş.
Yazık olmuş.
Adam binseydi keşke.
Yine
Hevesini alsaydı.
Diyanet İşleri Başkanı Allah muhafaza kötü bir aracı binerse itibardan, itibarımız kalmayabilir yani.
Ya haklısın. Yani it, öyle bir şey yok ya. Aslında millete şeyden bahsediyor. Tasarruf edin şu bu ama kendinde hiçbir şey yok. Yani din dinle şeyle hiç bağdaşmıyor ki. Bindiği araba araç. Fakirlere şükredin diyor. Kendisi A sekiz. Yerli arabaya binsin.
Nasıl vatandaşın durumu umut vaat ediyor mu?
Vaat etmiyor. Yani. Üretim bitmiş.
Üretim bitmiş.
Her şey satılmış.
Şu kızları da alalım biz. Çok teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhaba abi.
Merhaba.
Ojelerin iddialı. Çok iddialı.
Evet, çok iddialı. Ben de çok iddialı.
Hemen soralım. Bu ojeler için kaç para verdin?
altı yüz elli.
Ay çok iddialı.
İndirimli hali.
İndirimli. Saç?
Saç, saçı kendim boyuyorum, kuaförüm ya.
Ha kendin boyuyor.
He.
Ha iyi, çok güzel. Bak bugünkü sorumuz ne biliyor musun?
Ne?
Kurban Bayramı yaklaşıyor.
Evet. Abi ne yapayım, kurban mı keseyim?
Kurban kes.
<laughs>
Peki bir tasarruf paketi açıkladı hükümet. Nedir bir genç olarak siz umutlu musunuz?
Tasarruf ne?
Tasarruf paketi açıkladı hükümet.
Nasıl yani?
Artık dedi işte bazı şeylerden tasarruf edeceğiz dedi.
Bir şey diyeceğim, neden tasarruf edeceğiz?
Bir şeylerden siz değil hükümet edecek artık.
Kurban olayım hükümet.
Mesela?
Hükümet önce devleti kursun, devleti güzel bir şekilde şey yapsın, sonra tasarruf yapsın.
Şey yapsın.
Abi sen Allah aşkına kurban.
Sen kaç yaşındasın?
on sekiz.
Çok güzel. Çalışıyor musun?
Yok, okuyorum.
Okuyorsun. Bir genç olarak gelecekten umudunuz var mı?
Yok.
Hayır yok.
Asla yok. Hiçbir umudumuz yok.
Asla yok.
Allah'tan umudun yok. Umudun olsa daha büyük kahkaha atardın.
Yemin ederim umudum bir gram yok. Ne bu e, ülkenin başındakinden umudum yok. Bu gençlerden benim umudum yok. Bu dedelerden umudum yok. Hiçbir şeyden umudum yok.
Eğitimden hiç yok.
Senin gibi eğitim, sen okuyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
on.
on. Nedir sınıflar kaçar kişilik? Ahlak durumu ne çocukların?
Biz özel okula gidiyoruz.
Ha, özel okula gidiyorsun.
Evet.
Peki
Ama devlette yani gereksiz kalabalık.
gereksiz kalabalık diyorsun.
Evet.
Şimdi yorumlara diyecekler ki oje yaptırmayı biliyorsun, saç boyatmayı biliyorsun, ayakkabın Nike. Sen niye şikayet ediyorsun? Git çalış diyecekler. Sor muhabir diyecekler. Soruyorum.
Çekiyorlar ama orada. <laughs> Ama şimdi bir şey diyeceğim. Benim annem babam benim tırnağımı ödüyor. Ayakkabımı ödüyor. Ama bunu ödeyemeyen insanlar da var ama şimdi öyle bir durum da var. Öyle kamera yazması. <laughs>
Senin sınıfında yokluk çeken öğrenci var mı?
Yok.
Yok, ben özel okuldayım. Ama ben geçen sene devletteydim. Devlette vardı mesela. Zaten buradan abi şu yoldan geç, illa bir sürü insan var yani.
Yani.
Devlette mesela yokluk çeken ne gibi bir sahne? Ya bir gün gittik kızlarla bir yere, kızın cebinden şu kadar çıkmadı, bir simit alamadı gibi ne var?
Evet, bir simit alamayan var. Kıyafet alamayan var. Okul gezisi oluyor, geziye katılamayan var. Bir ayakkabıyı bir sene giyebilen de var. Yani durumu kötü olan, telefonu olmayan bile insan var. Şu an mesela biz lisedeyiz, telefonu olmayanlar da var. Evet, canım okulumdaki insanlar buraya geliyor. Ben şu an rezil rüsva alıyorum. O da ayrı bir konu.
Evet. Telefon kullanmayın diyorlar.
Telefon...
Hayır, öyle bir şey yok.
<laughs>
İhtiyaç yani. Ne yapalım? Mektupla mı haber gönderelim yani abi sen de?
Evet. Bak yeni nesil gençler bak.
İşte yeni nesil abi, görüyorsun yani.
Abi şimdi bir şey diyeceğim. Telefon kullanmıyorum. Ben dışarı çıkıyorum. Benim annem babam benden haber alacak. Niye haber alacak? Ülkeye doldurmuşlar o kadar e, Suriyeliyi, Afgan'ı. Ben şurada rahat bir şekilde gezemiyorum. Benim annem babam beni merak ediyor, arıyor, soruyor. Kızım neredesin? Kızım ne yaptın? Kızım ne giydin? Kızım bir şey oldu mu diye. Ya, telefonum olmasa ben nasıl bunu yapacağım? Hayır, eğitim görüyorum. Eğitimde zaten araştırmamı ben telefonum olmasa nereden yapacağım? Bu insanların çoğu öğrencinin zaten ne laptopu var, ne bilgisayarı var, ne tableti var. Telefondan zaten bunu görüyorlar. Telefonu olmayan insanlar zaten gidip ailesinden şey yapıyor. Yani telefon zorunlu bir şey. Çoğu dede gelip diyor telefonunu çıkar. Ben tuşlu telefon kullanabilir miyim? Ben bir öğrenciyim. Hayır, oradan ailemi arayabilirim ama ben ödevlerimi nereden yapacağım? Ben arkadaşlarımdan nasıl haber alacağım? Onu nasıl yapacağım? Bunu nasıl yapacağım?
Gece onda sokağa çıkabiliyor musunuz?
Çıkabiliyorum ben ama şu şekilde çıkabiliyorum. Ben çıkıyorum e, mahallede.
Yanımızda bir büyük olacak yani. Yoksa çıkamıyoruz.
Ben kendime güveniyorum abi.
Helal olsun sana.
Helal olsun vallahi. Bana biri bir şey yapsın takarım bıçağı. Ama şimdi şöyle bir <laughs> şimdi şöyle bir durum da var abicim. Ben çıkıyorum ama şöyle bir durum var. Mesela ben daha geçen gün e, sokakta gezerken iki üç tane böyle zenci Afgan oluyor sanırım, bilmiyorum. Artık neyse, her türlü olduğu için e, artık şey yapamıyorum. Tahmin edemiyorum. Peşime düşüyorlar. Mesela ben geçen etekle, tişörtle e, okula gösteriye gittim. Okuldan giderken ben üstümü değiştirdim. Çünkü niye? Biri bana bir şey yapar. Şuradaki metroya bile ben korka korka gittim. Elimde telefon biriyle konuşuyormuş gibi bağıra bağıra gittim ki.
Ve okulun içinde bile tanımadığımız insanlar gelip bir şeyler yaptılar işte şimdi.
Aman Allah'ım.
Evet.
Evet oldu bu. Bu oluyor da zaten.
Öyle bir olay da yaşadık.
Veyahut da bizim mahallemizde Suriyeliler, Afganlar var. Mesela şöyle abla. Ay abi pardon, kesin buraları, tamam mı?
Hı hı.
Abi şöyle düşün mesela. Burada o kadar dönerci var, şeyci var değil mi? Buradan geçen insan, bir öğrenci, buradan yemek alacak parası bile olmuyor bazen. Niye olmuyor? Çünkü öğrenciyiz. Annemiz babamız bizim çalışıyor. Çoğu zaman biz de çalışıyor. Ben çalıştım kuaförde. Ee, yani geçim sağlamak zor ya. Orada ülkenin başına geçip diyorlar ki işte kısıtlama yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. Ama abi kurban olayım, neyin kısıtlamasını yapıyoruz ya? Kısıtlama yapa yapa nereye kadar? bir trilyondu sanırım ya da on trilyon, hatırlamıyorum. Şeyma mesela borç yapmış. Bunu kim ödeyecek? İmamoğlu ödeyecek, devletten ödeyecek. Devletten ne gibi bir şey kısıyorlar? Şeyma zamanında harcamış harcamış.
Şeyma kim?
Şeyma eski.
Ha, buranın belediye başkanı. Eski.
Eski.
Artık İmamoğlu var.
Ha, eski belediye başkanı.
Evet.
Anladım. Bir jacuzzi meselesi var.
Evet.
Evet, odasına jacuzziyi kurdurmuş. Bu
Şuna bak.
Saçmalığa bakar mısın?
şekilde ülke mi yönetecek? Kurban olayım Allah aşkına. Geçiyor bizim pazarlardan böyle elinde zarf, boş zarf.
He.
Zarf sallaya sallaya boy. <laughs> Yani öyle ya. Zamanda harcamış harcamış. Şahsen bize bir yararı dokunmadı. Suriyeli'ye çalışmadığı halde maaşı veriyor, evi veriyor, arabayı veriyor. Ha, Türk milletine hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyor. Ama
Sen Suriyelileri mi çok seviyorsun, Afganları mı?
İkisinden de nefret ediyor.
hiçbirini sevmiyorum. Ben ırkçıyım.
Okulda kavga ediyor abi.
Ben ırkçıyım. Ben ülkemde Suriyeli de istemiyorum. Afgan da istemiyorum. Mülteci de istemiyorum. Ben hiçbir şekilde mülteci istemiyorum. Burası Türkiye ise hem Türk konuşacak hem Türk olacak.
Cebinizde totalde ikinizin kaç parası vardır?
Sıfır.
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 Yolda kalsanız?
Yolda kalsam vallahi Allah düşünür orasını.